Bebişe böyle yapayım da üşümesin.
Hemen bak yolun üstünde.
Ulan bumcu nerede? Bumcu.
Burcu mu?
Burcu mu?
Arkada yolun üstünde. Mahvettin beni ya.
Burcu mu diyordu?
3 liralık odun için.
Aa. Kim?
Ah.
Kim öldü?
Bırak ya.
Survivor şeymiş. Ne yapacak bakayım?
Yediler beni, yediler. Temizle temizle.
Vadis gel.
Uyandı mı bir şey böyle?
Vadiş'in kahvesi. Bırak. Bırakır mısın babacığım?
Ne yapayım?
Babacığım çalışıyor. Ha?
Hı?
Bak seni çekiyor şu anda. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Neydi? Ne pembeydi?
Merhaba.
Merhaba.
Pembe, pembe.
Heyecanlıyım.
Neye pembe?
Orada tam ayağının altındakini alsana.
Erişim alır mısın?
Ne Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam niyetim.
Evet.
Odun düşürdüm, odun. Sen para mı alıyorsun?
Yağmur.
Nasıl yapılır?
Başına kurban olurum ben, ağlama. Ağlayınca olmuyor.
Bant var mı ya? Hı hı.
Ay gözünde kırmızı var.
Para bandı mı?